Magusa Kafe Ardahan'a ilk açıldığı andan itibaren hem Ardahanlıların hem de Ardahan'daki gençlerin en uğrak yeri haline geldi ki bu başarıyı çok kısa bir süre içerisinde başardılar da diyebiliriz. Bu başarının sırrını tabii ki de yanımızda bulunan işletmeci ortağımız Talip Doğan'dan alacağız. Efendim öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Sizler nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ediyorum. Efendim kafeniz çok güzel öncelikle. Hem içerisi olsun hem de dışarıdaki görünüm çok güzel bir atmosfer veriyor aslında bizlere. Magusa Kafe'nin bu kadar başarılı olması, gençlerin ya da Ardahan'daki vatandaşların bu kadar uğrak yeri haline gelmesinin nedeni nedir?
Tabii ki şöyle diyeyim. İlk öncelikle hizmet sektörü olduğu için hani müşterilerimizin bize yani geldiği zaman bizi tercih etmeleri için güler yüzlü olmamız lazım. Hizmetimizin kaliteli olması lazım. Tabii Ardahan küçük bir yer. Hani bu hizmet sektöründe ufak bir hata ya da herhangi bir olumsuzluk etkileyen bir yön olduğu zaman hani bayağı bir müşteri insan kaybediyor. Tabii ki biz hani bunları elhamdülillah hani başarmayı başardık. Elimizden geldiği kadar hani hizmet sektörü olduğu için müşterilerimize karşı bayağı bir hoşgörülü hizmetimizi sunuyoruz yani elhamdülillah.
Magusa Kafe işletmecileri Can Bey ve Talip Bey bizlerle beraber. Onlardan da yeni yıla girerken yeni yıl dileklerini ve yeni yıl mesajlarını alacağız. Efendim öncelikle Talip Bey'den yeni yıl mesajı alalım.
Evet. Tüm Magusa ailesi olarak yeni yılımızı Ardahan'ımıza ve tüm Türkiye'ye kutluyorum en içten dileklerimle. Sağlıklı, huzurlu bir yıl olmasını diliyorum.
Efendim Can Bey sizden.
Öncelikle Ardahan'ımız ve tüm Türkiye'mizin yeni yılını kutluyor ve bu huzurlu bir mutlu yıllar diliyoruz.